Önceki videonun çok izlenmeyeceğini biliyorum. Çünkü erkeksi çığlıklarım, beni öldürmeye çalışan bir yaratık veya beni kovalamaya çalışan bir canavar yok. Siz de bunu istiyorsunuz. Madem öyle hadi bir korku oyunu oynayalım. Burada kısa bir araya giriyorum. Video izleyenlerin çoğu abone olmuyor. Abone olup like atıp yorum yapmanız benim için çok değerli. Bu tarz videoların içeriğinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen like atın, abone olun ve yorum atın. Bütün yorumları tek tek okuyorum. Hadi oyuna devam. Bir tane hayalet var. Bizi sürekli böyle komiklik şakalarla korkutmaya çalışıyor. Bu ne lan, sopa mı elimizdeki? Oha, direkt elimizmiş.
You have one voicemail message.
Ne oluyor lan?
Hey, honey, I forgot my purse in the graveyard today. Do you mind if you stop by after work and pick it up for me? Okay, thanks. Okay, bye!
Ay. E, kiliseye geldik. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Bu yaşıma kadar işlediğim bütün günahları affettirmeye geldim. Açın kapıyı. Anahtar yok diyor. Kiliseye de anahtarla mı gireceğiz ya? Oha, oha. Girmemi istemiyorsan söyleyebilirsin. Girdiğim anda bir şey fırlayacak değil mi? Geri geri girerim ben de. Bunu yapacağımı biliyor olamazsın ya. Burada ne var? Banyo. Bir şey yok. Açılmıyor. Ne oluyor lan? Ha. Poppy iyi değilmiş. Sürekli komik şakalar, aptalca şakalar yapıyormuş. Falan filan. Hmm, kitle. Burası açılıyor. Bak. Şimdi şunu da anlaşalım. Şaka yerinde ve zamanında yapılır Poppy. Ve bu hiç komik değil. Ne yapayım? Biraz sakinleşmem lazım. Poppy biraz şakadan hoşlanıyor. Eşek şakasından hoşlanıyor. Anahtar lazım diyor. Oraya hemen girmeyeceğim. Perdenin arkası önü neresi? Hmm. Burası açılmıyordu. Pencereden bak bakmak istemesem de bir bak. Keşke bakmasaydım. Şu bıçağı alabiliyor muyuz yanımıza Poppy'den korunmak için? Alamıyoruz. Burası kilitli.
Yine aynı yer gibi bir yere geldik lan. Ha, bir tane daha var. Komiklik şakalar devam. Burası kilitli, bura kilitli. Anahtar ihtiyacı var. Biz anahtarları bir toplamaya da çalışalım bir yandan. Göremedim hiç ama anahtar. Nerede acaba? Çekmeceleri açamıyoruz. Ama her şeyi kaldırıp yere vurabiliyoruz. İlginç. Burası da kilitli. O nasıl bir kapı açma sesidir ya? Kapı sesine bak. Bütün mutfaklar aynı. Bu ne? Bütün banyolar da aynı. Aha, aha anahtarı buldum. Kilisenin anahtarı. Ah! Gerçekten biraz sakinleşmenin zamanı geldi. Orada mısın? Kilisenin anahtarını aldım. Artık bu lanet yerden çıkabilirim. Kaç kaç. Hah! Ama şimdi bak. Bu komik de değil. Hah, kiliseye geldik. Ambiyans bir anda değişti. Mumlar niye söndü lan? Bunlar da sönecek mi? <laughs> Tasarruf tedbirleri kapsamında mumları söndürüyoruz. Bütün mumları söndüreceğim şimdi. Bir tane bile mum yakmayacağım. Ya içimde kalır yapmazsam. Buradaki mumlara da gidelim. Ya ben sakince mumları söndürmeye çalışıyorum Poppy. Ne yapıyorsun? Sen sönüyor musun? Aha düştü. Ee, peder. Kilise yanacak. Burada yangın tehlikesi var. Sen devriliyor musun? <laughs> Bu nasıl fizik? Tamam.
Look behind you. Ah, you fell for the look behind me trick.
Oh.
<laughs> Sucker.
Bu neydi şimdi? Çalabiliyor muyuz? Ne olur güzel bir şekilde çalabiliyor olalım.
I'm going to kill you.
Going to kill you.
Just you wait and see.
Just you. We in C I murder you.
I will murder you. Dead. It will be funny.
Şşş, çek o eline. Güzel müzik çalıyorduk burada. Ne yapıyorsun sen? Nereye? Aha kapı. Artık her yere korka korka giriyorum. Karşıda bir kapı var. Fazla karanlık burası.
Burası. Önce buraya bakacağım. Bir şey yok. Poppy'nin çok değişik bir hayal dünyası var. Bizimle dalga geç. Oha. Şunu öyle önümde kalkan yapsam.
Boo!
Lanet olsun sana Poppy. Lanet olsun. Git. Bunu ben de beklemiyordum. Ah, benim de özel güçlerim var bak. Yazıcıları fırlatamıyorum. You me.
Boo.
Ya Poppy, I'm coming for you. Gel. Beni öldürmeye geliyor. Okey. Burada kapı yok lan.
This food ain't yours.
Bu sefer tutmadı. Anahtar nerenin? Ofis anahtarı. Priest ofisin anahtarı. Priest ofis neredeydi? Bunlar yine mi yanıyor ya? Sön. Lanet olsun. Bütün mumları söndürmeye uğraşacağım şimdi. Sön. Sen de sön. Aferin, sen sönmüşsün zaten. Şimdi buraya inmem gerekli mi gerçekten? Hadi bakalım. Oyun bir tık şakalıktan çıkmış olabilir. Birinin nefesi mi o?
I'm gonna catch you.
O ananı avradını. Ben biliyordum.
I'm gonna catch you.
Git lan.
You can't run.
Gelme lan. Allah geliyor. Nereye kaçtığımı da bilmiyorum. Koşuyorum. Geliyor mu hala? Sen kimsin?
Get back here.
Okey.
Jump scare!
Hoş. Bu kadarı fazla. Gerçekten. Benden bu kadar. Yok, devam yok.